Selamlar. Bugünkü konumuz bilgisayarlarımızın o görünmez ama her şeyi yöneten kahramanı, işletim sistemleri. Hani her şeyin tıkır tıkır çalışmasını sağlayan o gizli güç var ya, işte onu konuşacağız. Ve bunu yaparken de harika bir benzetme kullanacağız. İşletim sistemini bir orkestra şefi gibi düşüneceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak şöyle bir düşünelim. Bir orkestra düşünün ama şefi yok. Ne olurdu? Muhtemelen her enstrüman kendi kafasına göre bir şeyler çalardı. Keman başka telden, trompet başka telden, tam bir gürültü, tam bir kaos olurdu, öyle değil mi? İşte bilgisayarımız da bir işletim sistemi olmadan aynen bu halde olurdu. Tam da bu yüzden bir işletim sistemine, yani o orkestra şefine ihtiyacımız var. Bakın kendisi tam olarak ne yapıyor? Bilgisayarın donanımı yani enstrümanlarıyla biz yani kullanıcılar arasında bir köprü kuruyor. Bütün kaynakları yönetiyor ve o kaosu inanılmaz bir uyuma dönüştürüyor. Peki bu şefimiz bütün işi tek başına mı yapıyor? Tabii ki hayır. Onun da bir ekibi var. Bu şefin nasıl çalıştığını anlamak için önce şu üç temel kavramı bilmemiz gerekiyor. Çekirdek, kabuk ve proses. Prosesi şöyle hayal edebiliriz. Orkestradaki her bir müzisyenin o an çaldığı parça bir prosestir. Yani bilgisayarınızda şu anda açık olan her bir sekme, her bir uygulama, aktif olarak çalışan her şey birer prosestir. Şimdi bakın burası inanılmaz önemli, özellikle sınavlarda çok sık sorulur. Bu ikisi çok karıştırılıyor. Şöyle düşünün, program, rafta duran, henüz çalınmamış bir nota kağıdı. Sessiz, sakin. Ama proses ne? Proses, o notanın tam şu anda sahnede bir müzisyen tarafından çalınan hali. Yani canlı, aktif. Bu yüzden unutmayın, proses demek o an çalışan program demek. Diskte duran değil, çalışan.
Gelelim çekirdeğe. Çekirdek, orkestra şefinin ta kendisi. İşletim sisteminin kalbi, beyni. Her şeyi yöneten merkez. Enstrümanlarla, yani bilgisayarın donanımıyla doğrudan konuşan, onlara ne yapacaklarını söyleyen en yetkili, en temel parça işte bu.
Peki kabuk ne oluyor? Kabukta şefin yardımcısı gibi. Bizden yani kullanıcılardan gelen istekleri, komutları alıyor, şefin yani çekirdeğin anlayacağı dile tercüme edip ona iletiyor. Kısacası bizimle sistemin kalbi arasındaki tercüman diyebiliriz. Bu katmanlı yapıya baktığımızda her şey yerine oturuyor aslında. En altta fiziksel parçalar yani donanım var. Onun hemen üzerinde orkestra şefimiz yani işletim sistemi duruyor. Bir üst katmanda her gün kullandığımız uygulamalar var. Ve en tepede de biz, kullanıcılar varız. Gördüğünüz gibi işletim sistemi tam da olması gereken yerde. Donanımla yazılım arasında o hayati köprüyü kuruyor.
İyi, güzel. Peki bu şefin görev tanımında tam olarak ne yazıyor? Gelin şimdi bir işletim sisteminin olmazsa olmaz 5 temel görevine yakından bakalım.
İşte şefimizin yapması gerekenler listesi. 1. İşlemci yönetimi. Yani hangi müzisyenin ne zaman solo yapacağına karar veriyor. 2. Bellek yönetimi. Sahnedeki sandalyeleri kimin nereye oturacağını ayarlıyor. 3. Donanım yönetimi. Enstrümanların akordunu, bakımını yapıyor. 4. Dosya yönetimi. Bütün o notaları arşivliyor, lazım olduğunda dağıtıyor. Ve son olarak 5. Arayüz kontrolü. Bizimle yani izleyicilerle orkestra arasındaki iletişimi sağlıyor. Resmen mükemmel bir organizasyon. Tabii ki her konser aynı değil, değil mi? Bir rock konseriyle bir senfoni orkestrası bambaşka şefler gerektirir. Aynen bunun gibi işletim sistemleri de kullanıldıkları yere göre farklılık gösteriyor. Şimdi bu farklı sahnelere ve onların sistemlerine bir göz atalım.
En temel ayrımlardan biri kaynak koduna göre yapılıyor. Kapalı kaynak sistemleri tarifini kimseyle paylaşmayan bir şef gibi düşünebilirsiniz. Kodları gizlidir. Windows ve macOS en bilinen örnekleri. Açık kaynak ise tam tersi. Notalarını, tarifini herkesle paylaşan, işbirliğine açık bir şef gibi. Linux ve Android de bu grubun yıldızları.
Bir de kullanım alanlarına göre de büyük bir çeşitlilik var. Hani masaüstü bilgisayarlarımızda kullandıklarımız var, cep telefonlarımızda olanlar var. Hatta daha da ilginci, mikrodalga fırının veya akıllı saatin içindeki gibi sadece tek bir işe odaklanmış özel işletim sistemleri de var. Her biri kendi sahnesinin uzmanı.
Bu ayrım da çok kritik. Hard real time yani katı gerçek zamanlı sistemlerde saniyenin binde biri bile önemli. Mesela bir hava yastığı sistemini düşünün. Gecikme kabul edilemez çünkü sonuçları felaket olabilir. Soft real time yani esnek gerçek zamanlı sistemlerde ise ufak gecikmeler tolere edilebilir. Mesela video izlerken bir anlık donma yaşanması gibi. Can sıkıcıdır evet ama hayati bir tehlike yaratmaz.
Evet, konserimizin sonlarına yaklaşıyoruz. Şimdi de aklımızda kalması gereken en kritik bilgilere, yani bu konunun özünü oluşturan o kilit noktalara şöyle hızlıca bir bakalım. Haydi bakalım, şöyle bir soruyla başlayalım. İşletim sistemlerinin büyük babalarından biri olan MS-DOS, onu günümüzün modern sistemlerinden ayıran en temel, en bariz iki özelliği neydi acaba?
Cevap basit. MS-DOS hem tek kullanıcılıydı hem de tek işlemliydi. Yani aynı anda sadece bir kişi kullanabiliyordu ve sadece tek bir iş yapabiliyordu. Sahnede sadece tek bir müzisyene izin veren ve sadece tek bir parça çaldıran bir şef gibiydi diyebiliriz.
Peki, bir soru daha. Akıllı buzdolabınızın veya fırınınızın içindeki o minik sistemi düşünün. Siz ona yeni bir program yükleyemiyorsunuz, o sadece kendisine verilen görevi yapıyor. Bu sistem türünün özel bir adı vardı. Neydi o? Cevap, tabii ki gömülü işletim sistemleri. Tek bir amaca hizmet etmek için tasarlanmış, dışarıdan müdahaleye genellikle kapalı olan sistemler.
Ve son bir defa en temel ikiliyi hatırlayalım. Bunu asla unutmayın. Çekirdek, donanımla konuşan kalptir. Sistemin en derinindeki en güçlü parça.
Kabuk ise bizimle konuşan tercümandır. Bizim komutlarımızı çekirdeğe iletir. Bu ayrım her şeyin temelini oluşturuyor.
Evet, geldik sona ama bitirmeden önce bu soruyu size bırakıyorum. Şu an beni dinlediğiniz o cihaz var ya, telefonunuz, tabletiniz, bilgisayarınız, onun da bir orkestra şefi var ve bütün bu karmaşayı o yönetiyor. Peki, sizin orkestra şefiniz kim? Bir Windows mu yoksa bir macOS mu? Belki de Android ya da iOS'tur. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.